E, süreci başladığı e, günün ertesinde e, yönetim kurulumuz e, yine olağanüstü bir toplantı yaparak turizmin bu pandemiyle ilgili geleceğiyle ilgili bir takım e, bilgiler e, verdi ve e, bu e, iki buçuk, üç ay, üç buçuk aylık süreçte e, de e, elimizden geldiğince sivil toplum e, olmanın, sivil toplum örgütü olmanın gerektirdiği sorumlulukla e, sektörü yönlendirmeye ve e, doğruları ve sadece doğruları söylemek için elimizden gelen her türlü e, çabayı sarf ettik. Bu pandemi sürecinde hemen her bilimsel toplantının gündemiydi turizm. Televizyonlarda yapılan bütün açık oturumlarda pandemi ve kovid on dokuz konuşulduktan sonra illaki turizm e, gündeme geldi. E, herkes en fazla turizm etkilendi dedi ama tedavi yöntemlerini kimse e, koyamadı. Ve e, bizim ilk günden itibaren e, turizm sektörünün e, yaşayacağı sorunları ve çözüm önerilerini anlatmamıza rağmen e, gerek e, Ankara'dan gerekse e, kendi içimizden de alınan e, önlemlerin yeterli olmadığı e, ve e, sonuç olarak da e, turizm sektörünün e, pansumanlarla iyileşemeyeceği anlaşıldı. Zira artık turizm sektörü entübe e, duruma düştü. Bizim bu noktada e, solunum cihazına e, ihtiyacımız var. İşte bugün yaptığımız toplantıda e, bunların neler olabileceği konusunda yönetim kurulumuzla e, görüştük, e, tartıştık. E, bunu e, sizlere de kısaca açıklamak istiyoruz. E, bununla ilgili bir e, bildirimiz var, onu da dağıtacağız size, gerekiyorsa e, mail yoluyla da gönderir arkadaşlarımız. Şimdi e, niçin böyle bir e, konuya geldik? Şimdi biliyorsunuz bir Haziran'da hükümet çarkların dönmesi için e, ekonomik e, krizin daha fazla kendilerini etkilememesi e, adına e, seyahat kısıtlamasını kaldırdı, sokağa çıkma yasağını kaldırdı, e, her şeyi açtı. yirmi sekiz veya yirmi dokuz Mayıs'tı sanıyorum. Bu e, bir Haziran'a e, kadar e, bizim e, otelci arkadaşlarımızda büyük bir e, heves, büyük bir e, sevinçle otellerini hazırlama e, yoluna ve iki Haziran'da da otelleri açma kararı alarak yürüdüler. Ama iki Haziran'a geldiğimizde e, beklenen e, akın turist akını, ki yerli turist, yabancı turist zaten yok, akını olmadığı e, için e, birçoğu açmaktan vazgeçti, erteledi. E, birçoğu da tamamen e, açmama e, yolunda karar aldılar. E, şimdi e, böyle bir ortamda zaten otel açmak akıl kârı bir olay olmadığını da e, biz de ifade e, ediyoruz. Ama otellerimiz sırf e, ülke ekonomisinin çarkları hareket etsin, istihdam yaratalım çabasıyla otellerini açma e, noktasında e, kalıyorlar. Ama bu çaba bu sektörü karanlığa doğru sürüklüyor. Zira motora yol verecek enerji e, yeterli değil. E, hatta hiç yok. E, bu nedenle de e, bunun e, daha e, pansuman yerine e, kalıcı çözümlerle e, sonuçlanması gerektiğine e, Bodrum e, Otel Yöneticileri, Profesyonel Otel Yöneticileri Derneği e, olarak e, talep ediyoruz e, Ankara'dan ve devletimizden. Şimdi e, biliyorsunuz bu süreçte e, insanların yaşamış oldukları travmayı ve e, psikolojik e, etkilerden kurtulacaklarını kurtulacaklarını sanarak birçok e, önlemler alındı devlet tarafından. E, kısaca öyle pratikte hiçbir karşılığı olmayan manifestolar, kriterler, sertifikalar ve süslü, süslü sözlerle e, bir yere varamayacağımızı da bu zaman zarfında görmüş e, olduk. E, şimdi çok net ve kısaca anlaşılabilir e, tedbirlerle bir çözüm orta çözüm e, arayacağız. Nasıl ki tıp biliminin otoriteleri bu virüse yakalanmaktan korunmanın tek yolu olarak maske, sosyal mesafe ve hijyen olarak belirliyorlarsa da turizm bilimi de entübe durumdan çok basit şu tedbirlerle kurtulabileceği sonucuna e, varıyor. E, turizmin de bir bilim dalı olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Kesinlikle radikal kararlar alacağız. Belki nöbet sistemi ile açık kalacak otellerimizin dışında diğer tüm tesislerimizin içeriye dönmesini öneriyoruz. Yani kapatılmasını öneriyoruz. Çünkü bunu çok açık ve net bir dille söyleyelim ki bu ülkeye yabancı turist gelmediği süre içinde E, dolaşımda olan yerli turistin bir buçuk milyon yatağı e, organize etmesi, onları e, kurtarması mümkün değildir. Yeterli değil, hiçbir yatağımızın dişinin kovuğunu dahi doldurmayacak bir sayıdan e, bahsediyoruz. Onun için hiç hayal aleminde e, geçmeden, hayal alemine girmeden e, bu e, şeyleri, e, önlemleri almak zorundayız. Biz e, dediğimiz gibi e, belirli nöbet sistemi bir oteller grubu ayarlayarak, ki bu e, sektörün bir araya gelmesiyle olacak ve devlet desteğiyle olacak. Onun dışındaki otellerimizin iki bin yirmi e, içinde e, kesinlikle kapatılması e, gerektiğine inanıyoruz. Ama tabii bu kapatılırken, bu kapatılırken de devletimizin burada e, çok ciddi önlemler alması gerektiğini e, öneriyoruz. Nedir e, bu önlemler? Çok basit. Biliyoruz arkadaşlar, devletimiz e, ne yazık ki tüm dünyada da olduğu gibi büyük bir ekonomik sıkıntıdan e, geçiyor. E, yeterince e, kasamızda paramızın olmadığını biliyoruz. Bu nedenle ve bu bilinçle devletimizden bizlere paralar verin filan diye bir isteğimiz yok. Ama bakın size bir örnek vereyim. Bütün otellerin kapatıldığını düşünelim bu e, virüsün getirdiği etkilerle. Devlet bu kapalı otellerden kazanmadıklarına göre vergi alacak mı arkadaşlar? Hayır. Elektrik parası alabilecek mi? Hayır. Su parası alabilecek mi? Hayır. İnsanları çalıştırmayacaklarına göre onların S G K'larını ve onlarla ilgili vergileri alabilecek mi? Hayır. O zaman almasın arkadaşlar. Ama nasıl almasın? Bunu böyle çok kısa süreli değil, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçün de Türkiye turizminde tehlike çanlarının çaldığı gerçeğiyle en az üç yıl için bu e, rakamların e, alınmamasını e, talep ediyoruz. Ve e, ama bunu yaparken de otellere şu şartı koymasını istiyoruz. Mevcut personelini işten çıkartma ve pozisyonlarıyla birlikte e, onları e, sabit tut. E, oteller bunun karşılığını sadece e, sabit kalsınlar. Diğer e, kısmında da devletimiz bu e, kolaylığı sağlamış olsun e, otellerimize. Aa, şimdi burada ne yapacağız? E, Churchill e, demiş ki hiçbir kriz ziyan edilmemelidir demiş. Biz ne, tek, ne, ne yazık ki e, geçtiğimiz bu üç buçuk ayda bu krizin ziyan edildiği e, düşüncesindeyiz ve edilmekte olduğunu görüyoruz. En azından kısa yoldan bundan e, dönüp kurtulabilmemiz e, için e, bizce e, turizmimizde eksik olan bir takım e, konuların bu zaman zarfında, bu içe döndüğümüz noktada gerçekleştirilmesini öneriyoruz. Nedir? En büyük sorunumuz e, hizmet sektöründe eğitimsiz ara eleman sorunudur. Ve yöneticilerimizle ilgili eğitim e, ve e, qualification dediğimiz uzmanlık sorunudur. İşte bu süreç zarfında devlet desteğiyle de otellerimizi birer eğitim yuvası haline getirebiliriz. E, işsizlik sigortasındaki bildiğimiz e, var olan e, para bu e, ve ilave bir takım fonlarla bunların desteklenebileceğine e, inanıyor ve e, buna da olabileceğine de güveniyoruz. E, işte e, evet, bir konu daha var. E, biz e, bu son kırk yılda turizmdeki e, gelişmemizi e, hep el yordamıyla e, yürüttük. Ne yazık ki bir devlet politikasına kavuşturulamadığı için turizmimiz ne oldu? Rakip ülkelerimiz bize bu yarışta hep tur bindirdiler. Şimdi bir gerçek var, bir şansla karşı karşıyayız. E, bir kader noktasıdır bu. E, herkes yeni normalleşme sürecinde, dünyadaki normalleşme sürecinde e, turizm yapan ülkeler e, start çizgisinde herkes eşit e, çizgiden e, hareket edecekler ve start hakeminin verdiği işaretle yarış başlayacak. İşte bu yarışta bir adım öne geçebilmemiz için, o e, açığı kapatabilmemiz e, için e, bu e, süreçte, kapalı kaldığımız süreç içinde bu eksikliklerimizi, hem fiziki altyapı eksikliklerimizi hem de insan altyapısı eksikliklerimizi gidermek için harcamamızın gerektiğini düşünüyoruz. Yani e, krizi fırsata çevirmenin bu olduğuna e, inanıyoruz. E, bu e, sözümüzün başında, konuşmamızın başında söylediğimiz gibi e, manifestolarla, kriterlerle, sertifikalarla bu noktada ihtiyaç, e, işte bu noktada ihtiyaç olacak, o noktada ihtiyaç olacak. Yani her türlü altyapımızı hazırlayıp yarışa en iyi antrenmanı yapmış, e, kondisyonumuzu en iyi şekilde hazırlamış şekilde başlayacağımız noktada bu kriterlere ihtiyacımız olacak. İnsanlara kendimizi iyi anlatabilmemiz e, için.
Şimdi e, burada tabii e, bulunduğumuz noktada yaşayacağımız bir sıkıntı daha var. Böyle pansumani tedbirlerle açtığımız otellerde e, görüyoruz. E, arkadaşlar yirmi dört Nisan'dan itibaren konu Bodrum'a getirmek istiyorum. E, Bodrum'da e, şey e, Covid on dokuz vakası sıfırdı. iki, yirmi dört Nisan'la iki, on iki, on beş Haziran arasındaki bu on iki on üç günde resmi bir açıklama olmamakla birlikte aldığımız duyumlar, yaşadığımız bazı birebir hadiseler bize gösterdi ki devlet hastanesinin yoğun bakım e, yataklarının dolu olduğu, Acıbadem'in pandemi yataklarının dolu olduğu, Amerikan Hastanesi'nde de e, dışa yansıyan e, bildirimlerle duyabildiğimiz kadarıyla e, dört e, vakanın bulunduğu, e, Bodrum'un birçok e, yerinde bazı e, evlerin karantinaya e, alınmış e, olduğu duyumlarını alıyoruz. İnşallah yoktur. Bir takım yetkililer bu konunun yalan olduğunu söylüyorlar ama bizim birebir yaşadıklarımız da bunun doğru olduğunu gösteriyor. Kaldı ki mantık ve akıl şu on dört günlük süre içinde Bodrum'un nüfusunun yedi yüz binlere vurduğu bir ortamda hepimizin çıplak gözle gördüğü insanların ne maske ne sosyal mesafeye e, uymadan üst üste e, eğlence yerlerinde ve ortalıkta plajlarda e, bulunduğu e, noktadadır. E, bununla ilgili siz basın mensubu arkadaşlarımız da zaman zaman resimler e, çekerek e, basın kuruluşlarında yayınlıyorsunuz zaten. E, o nedenle e, burada devlet yetkililerimizin, Bodrum'daki devlet yetkililerimiz, yani başta belediyemiz olmak üzere ve mülki amirliğimizin sızlanmaları bir tarafa bırakması gerektiğini düşünüyoruz. Yani işte Bodrum'a yedi yüz bin kişi geldi, gelmeseydi e, bunları aşmamız lazım değerli arkadaşlarım. E, çünkü bu insanlar bizim insanlarımız ve hepsinin Bodrum'da belirli e, yatırımlarla yapmış oldukları hem yazlıkları var, hem evleri var, hem önceden e, tespit etmiş oldukları tatil programları var. Bu insanlar buraya geldiler. Geldiler ama şimdi bütün bilim insanlarının, tıp biliminin, e, tıp otoritelerinin bildirdiği bu önlemlerin alınması e, gerektiğini e, düşünüyoruz. Allah korusun Bodrum'da birkaç otelde birkaç vakanın ortaya çıkması ve bunun yurt dışına yayılması nedeniyle ayaklarımızın altındaki bu sektörle ilgili toprağın yarılacağını ve hepimizin de bunun içine doğru e, düşeceğimiz e, gerçeğinde bütün yönetim kurulu üyelerimizle hemfikir e, durumdayız. Yani E, turizmimizi e, kaybetmek üzereyiz. Elimizin avucumuzun içinden e, uçmak üzere. Onun için akılcı, doğru, ayağı yere basan önlemler ve e, bununla ilgili de yaptırımlara girmek durumundayız. Devlet tarafından e, yürütülmüş bir sertifika e, sistemi var. Bu sistemin çöktüğünü de görüyoruz. Çok açık ve net olarak söylüyorum burada. Çünkü e, bu sertifika sistemi hazırlanırken bizim gibi damdan düşmüş profesyonellerden herhangi bir bilgi, yani saha içindeki insanlardan bilgi ve tecrübelerinden faydalanılmadığı için e, uygulanabilirliği olmayan e, kriterlerle e, ortaya e, çıktı ve kırılma noktaları birer birer açılan ve bunları uygulayan arkadaşlarımız tarafından bize gelen e, şeyde uygulanamadığı yönde e, yürümektedir. İşte bunlar e, bu e, virüsün yayılmasını e, çoğaltacak ve Allah korusun Bodrum'dan e, vakaların e, çoğalması ve bunun e, Avrupa ülkelerine, bize tur gönderen, turist gönderen Avrupa ülkelerine doğru e, yansıması durumunda iki bin yirmi biri, iki bin yirmi ikiyi hatta iki bin yirmi üçü çok ciddi ölçüde kaybedeceğimizle karşı karşıya olduk. Onun için bunun endişesini e, taşıyoruz. E, bu konuda hiç kimse e, karamsar olmayın, enseyi karartmayın gibi laflarla bizleri e, tedavi etmeye kalkmasın. Biz e, turizm biliminin matematiğini çok iyi biliyoruz. Görünen köy kılavuz istemiyor. E, gördüğümüz e, nokta bu. Turizm ileriyi görme sanatıdır. Hepimiz bu sanatın e, insanlarıyız, profesyoneller olarak hepimiz bu sıkıntıları yaşayacağımızı görüyoruz. Nitekim pandeminin ilan edildiği günden itibaren lütfen Google amcaya girin, sorun. Ne söylemişsek bugün hepsinin çıkmış olduğunu görüyoruz. Yani o günden bugüne söylediklerimizin doğru olduğunu görüyoruz. Bu bir kahin olma işi değil, bu bir matematik. Biz de o matematiği bilen insanlar olarak bunların böyle olacağını öngörmüştük. iki bin yirminin biteceğini, tatil insanlarının psikolojilerinin ve e, tra- yaşadıkları travmadan kurtulmanın e, orantısının ta- tekrar tatil yapma orantısıyla eş değerde e, olacağını söylemiştik. Nitekim öyle olduğu ortaya çıktı. İşte tatil e, kısıtlamaları kalktı. Bugün Ticaret Bakanlığı e, tatil yapacakları kredi kartında on sekiz ay Vade yapma e, şeyi verdi. Çok teşekkür ediyoruz. Turizm için, tatili e, yükseltmek için, bu tatil operasyonunu çoğaltmak için yapılan her harekete e, olumlu karşılıyoruz ve teşekkür ediyoruz hakikaten. Ama söylediğimiz gibi bunlar hepsi pansuman tedbirlerdir. E, çok fazla e, bir geri dönüşü e, olmayacaktır. Çünkü matematik ne kadar e, kredi kartını uzatırsanız uzatın, ne kadar borçla tatil yapma olanağını uzatırsanız uzatın, onu yapacak insanların yeterli olmadığını söylüyor bize. Böyle bir gerçekle karşı karşıyayız. Sayı belli. Yerli turistin normal şartlarda dolaşımdaki e, kapasitesi belli arkadaşlar. Bu kapasiteyi şöyle e, biraz önce belirledik. Üçte biri zaten altmış beş yaş ve üstü, hem de para harcayacak grup. Bunlara zaten tatil imkanı yok. Üçte biri de ekonomik sıkıntılardan dolayı on sekiz değil yüz seksen ay vade yapsanız gelemeyecek durumda olanlar ve kredi kartları hepsi sonuna kadar dolu olan kişiler. Geri kalan üçte biri bunlardan faydalanıp tatil e, hareketini çoğaltabilir, hareketlendirebilirler ama bir buçuk milyon yatağa böldüğünüz zaman bunu hiçbir otele e, yar olacak bir sayıyla karşılaşamayacağını ve o otellerin bundan dolayı herhangi bir e, kendilerini koruyacak imkan yaratamayacaklarını anlamış olursunuz. Bu öyle bir motor ki marşa bastığınız anda yedi yirmi dört e, yiyen ve harcayan e, bir sistem. E, bunun karşılığındaki e, sayıyla e, siz e, t-, e, sistemi yürütemiyorsanız kazanmak diye bir şey söz konusu değil, tamamen zarar etmek durumundasınız. Ben hiçbir otel yatırımcısı arkadaşımın insanlar psikolojileri bozuldu, tatil ihtiyaçları var, onlara tatil yaptıralım, biz de zarar edelim, hiç önemli değil, hareket olsun diye düşüneceğini düşünmüyorum. Bu şekilde konuşan arkadaşlarımız da var turizmciler içinde. Bunlara da tamamen karşı olduğumuzu da buradan bildirmek istiyorum. Teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa kısaca alalım.
Ben bir soru soracağım.
Buyurun.
Şimdi misafir geldi, otele girdi. Girişte yapılan işte ateş ölçülüyor. İçeri girdi ve pandemi çıktı. Yani bu durumda nasıl olacak? Yani otel mi kapatılacak? Orası karantinaya mı alınacak? Nasıl olacak?
Şimdi bu konuyla ilgili e, bu e, çıkan genelgede ve sertifika e, düzeninde otellere e, verilmiş bir yükümlülük var. Diyor ki otelinizde böyle bir vakayla karşılaştığınızda otelinizde bir pandemi odası hazırlayacaksınız. E, bu tür misafiri hemen e, oraya alacaksınız ve e, Ambulans çağırarak bunu en yakın pandemi hastanesine sevk edeceksiniz diyor. Bizim yönetici arkadaşlarımızın ve pandemi oluşturduğumuz, otellerde oluşturduğumuz pandemi ekiplerimizin yapacağı iş budur. Başka bir şey yapamazsınız. Ne yazık ki eğer o pandemi hadisesi misafirin otele girdikten yirmi dört saat sonra çıkmışsa otelin tümü e, üzerinde karantina e, uygulanacak. O da yetmiyor. on dört gün öncesinden itibaren, yani o misafirin geldiği e, tarihten itibaren de, yani on dört gün önce gelmiş bir misafirde de e, daha sonradan bir e, virüs çıkması durumunda o oteldeki bütün e, tatilini yapmış dönmüş olan e, insanlar karantinaya alınmakla karşı karşıya kalacak. Yani çok zor e, bir durumla e, karşı karşıyayız. Bunun bilincinde olan insanlar da zaten mümkün olduğu kadar otelleri tercih etmemeye e, başladılar. Aldığımız e, şeyler, e, rezervasyonlar e, bunu gösteriyor. Dev otellerimiz e, otuz odayla kırk odayla e, gidiyorlar. E, bu kadar hepsi yani. Evet.
Benim bir sorum olacak. Şimdi yedi yüz bin nüfus dediniz Bodrum için.
Tabii.
E, bu çok gerçekçi bir rakam değil. Bu, bu rakamlar sürekli söyleniyor ama e, yani belediyeden aldığımız bilgiler doğrultusunda, yani atık su ve su kullanımı e, sayılarak ve emniyetle birleştirdiğimizde bunun dört yüz bin dört yüz elli bin en fazla olduğu söyleniyor. yedi yüz bin rakamını siz nasıl belirliyorsunuz?
Ben tamamen e, basına yansıyan e, rakamlardan, tabii bizim ne dernek olarak ne kişisel olarak e, böyle bir nüfus sayımı yapma gibi bir e, şeyimiz yok. Basına yansıyan şey, bizim oradaki olay yedi yüz bin kişinin eleştirilmesi e, noktası değil. Bu dört yüz binde olsa sonuç olarak Bodrum normal nüfus, e, yaşayan nüfusun üzerinde bir üç kat en azından artmış durumda, ama insanların yaşam tarzlarını eleştiriyoruz. Ne yazık ki büyük bir vurdum duymazlık var, kurallara uymamazlık var. Bunu da insanlar yapabilirler. Bizlerin, bizlerin bunu, bizlerin bunu, e, bizlerin bunu şey yapmamız lazım. Devletimizin ve başta belediyemizin bu kuralları uygulatmaları lazım. Bütün sektör için söylüyorum. Oteller bu konuda sorumluysa otellere, restoranlar sorumluysa restoranlara. Herkes bu kurallara uymak zorunda. Bizim için oradaki ana fikir bu virüsün Bodrum'da çoğalmaması ve ismimizin, Bodrum'umuzun isminin e, pandemiyle ve e, kovid on dokuzla anılmasının önlenmesidir. Bunun da önlenmesi için e, devlet yetkililerimizin e, denetimlerini çok sıklaştırmaları, hangimizde e, sıkıntı varsa onları düzeltmelerini e, istiyoruz. Şu anda yönetim kurulunu yaptığımız bu otelimiz e, Türkiye'deki e, sertifika almış on sekiz otelden birisi. E, butik otel olarak da birinci sıradaki bir otel. Her türlü önlemin alındığını gördünüz şeyde ama yeterli değil. Yeterli değil arkadaşlar. Sonuçta bu otel. Bakın her türlü önlem alınıyor. Girişte ateş ölçülüyor. Belirli dezenfeksiyon sistemleri uygulanıyor. Ama gece bu otelde konaklayan insanların Bodrum'da çıkıp nerede eğlendikleri, kimlerle e, haşır neşir olduklarını bilemiyoruz. Bunlar dönüp burada konaklama süreçleri içinde Allah korusun iki gün sonra, üç gün sonra bir e, vakayla karşılaştığımız durumda bu kadar e, hassas davranmış ve önlemini almış e, otelimizin düşeceği e, durumu e, düşünmek ve hayal etmek dahi istemiyoruz. Aynı olayı Bodrum'umuz için de düşünüyoruz.
Bir de şey de var. Mesela
Bir dakika, sorular var, bir saniye.
Otellerinize gelen müşterilerinizin Covid on dokuz nedeniyle ödeyeceği rakam eskisi gibi mi yoksa Covid'in artı bir maliyeti var mı?
Şimdi e, bu konuda da belirli e, konuşmalarımız ve tartışmalarımız var. E, tabii ki bazı müesseseler e, genelge nedeniyle kapasitelerini yüzde elliye indirdikleri, gerçekten indirdikleri için ve gerçek bir yatırımla kovid on dokuz önlemlerini alarak buna bir maliyet harcadıkları için bu maliyetlerini e, rakamlarının üzerine aksettirdiler. Bazı e, tesislerimizde bunu sübvanse e, ederek e, çok fazla bir fiyat koymama e, yoluna e, gittiler. E, sistem böyle e, yürüyor.
Bir yüzde verebilecek misiniz yaklaşık bir tahmin?
Yani yok, çünkü her e, sistem serbest piyasa ekonomisi e, içinde e, kendi uyguladığı fiyatlarını anons ediyor, e, geçiyor ama o geçen gün e, basına yansıyan e, linç kampanyasını e, değerlendirmeye almamak lazım, özellikle Bodrum için.
Teşekkürler.
Evet, şey Özgenç Bey bir şey diyordunuz.
ben e, sadece otel, restoran gibi gözükse de dışarıda başka e, Sektörlerdeki kişilerin kesinlikle kurallara uymadığına tanık oluyoruz biz. O da tabii ki otel dışındaki bütün müşterilerin, misafirlerin onlarla temasını hızlandırıyor. İnşaat sektörleri olabilir, dışarıda çalışan esnaflar olabilir, onların yardımcıları olabilir. Çevrede kesinlikle bu kurallara uyulmadığını tespit ettik biz. Dolayısıyla her şey otelde ve restoranda sanki sınırlanmış gibi gözüküyor. Ama en çok biz iyi denetliyoruz, iyi olsun istiyoruz. Ama aynı şekilde dışarıdaki bir müessesenin de aynı hassasiyeti göstermesini istiyoruz. Sadece otelcilerde ya da restorancılarda değil, bu kurallar başka esnaflarda da e, bence e, takip edilmeli.
Arkadaşlar, evet tamam Özgenç'ciğim. Ee, son e, olarak e, şunu söylemek istiyorum. Bu konuştuğumuz e, konular işin detayıdır. E, bir e, pandemi sürecinden geçiyoruz ama bizim esas anlatmak istediğimiz konu kırk yıllık bir süreçte edinmiş olduğumuz ve bu sektörün e, yatırımcıları tarafından e, çok zor şartlarda e, meydana getirmiş olduğumuz kazanımlarımızı kaybetmek üzereyiz. Bu gerçeği görelim. Eğer biz bunları kaybedersek bir daha geri dönmesi mümkün değil ve ülke ekonomimizin e, omurgası olan turizm e, sektörünü bir daha e, aynı noktaya getiremeyecek boyutlara e, getiririz. Onun için akılcı olmamız lazım. Söylediğimiz şey çok önemli. E, hayal aleminden kurtulup bu orta oyunundan vazgeçip bir senaryo dahilinde aksiyon almamız lazım. E, içe kapanmamız ve e, bu e, otellerimizin mutlaka ve mutlaka biraz önce açıkladığımız şekilde devlete ilave bir nakit harcama gerektirmeyecek önlemler dikkat ederseniz en azından bunların sağlanarak desteklenmeleri gerektiğini ve bu sektörün kaybedilmemesi gerektiğini düşünüyoruz. Bugünkü toplantımızın ana fikri bu.
Teşekkür ediyoruz.
Bir, bir sorum daha var.